Değerli öğretmenler merhabalar. Uzun zaman sonra tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar bundan sonraki videolarda farklı bir tarz izlemek istiyorum. Yine iki bin yirmi dört yılı içerisinde çıkmış olan Çıkıveresice Sorular beş yüz soruluk derleme kitapçığından arkadaşlar belli başlı soruları sene içerisinde seçip sizlere soru üzerinden konu anlatmak istiyorum. Çünkü tek konuda değil, bir soru üzerinden birden fazla konuyla ilerlemek istiyorum. Umarım sizlere faydalı olur. Zaten burada arkadaşlar YouTube'a da yükleyeceğim bunu. Gelen dönütlere göre, beğeni yorumlara göre ya da beğenmeme durumlarına göre bu video serisini devam ettirip ettirmemeyi düşünüyorum. Sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane sorumuz varmış. Biraz önce bunun sorusunu yazmayı unuttuğum için videoyu tazelemek zorunda kaldım. Aşağıdakilerden hangisi gebeliği etkileyen faktörlerle ilgili yanlış bilgi içermektedir? Yanlış bilgi içeriyordur. Yani gebelikle ilgili, gebeliği etkileyen durumlarla ilgili. Bir kere gebelikle ilgili şu tanımlarımı unutmayınız. Bir, gebelikte çift canlı düşüneceksiniz arkadaşlar. Çünkü anne adayı yani gebe kadın birçok durumla karşı karşıya kalacak. Mesela bulantı, kusma, sabah hastalığı, baş dönmesi gibi durumlar yaşayacaktır. İlk üç ay hormoneldir. üçüncü aydan sonra problemlere sebep olabilir. Pityalizm dediğimiz aşırı tükürük salgılama durumları yaşayabilir. Varislerle karşı karşıya gelecektir. Varis çorabı kullanmamalıdır. Bunun yanında çift canlı dedik ya. Mesela bir canlıya da e, ev sahipliği yaptığı için tiroid hormonları artacaktır. Nabız hızı artacaktır. Psikolojik sorunlar artacaktır. Sindirim sürekliliği, sindirim sürekliliği azalacaktır. Çünkü yük biniyor. Bir yük daha var. Kırmızı kan hücresi kütlesinin artıp azalmaması ile ilgili bir soru başlığı gelmişti Ö A B T'de. Şimdi şöyle diyeceksiniz ona. Arkadaşlarım, gebelikte annenin oksijen tüketimi artacak. Tüketim artarsa oksijene olan ihtiyacı da artacak. Eğer oksijene olan ihtiyacı da artmışsa kırmızı kan hücresi kütlesi de artacaktır. Kramplar, karıncalanmalar birçok durumla karşı karşıya kalacak. Diş ve diş eti problemler ortaya çıkacak. İdrar miktarı ve sıklığında artış meydana gelecek. Yüzünde lekelenmeler, kalçada, basende ve göğüslerde çatlaklar meydana gelecektir. Eğer idrarında bir yanma, pis koku veya koyu sarı renkte bir değişim varsa burada idrar yolları enfeksiyonu göstergesi olabilir. Hastaneye gidecek. Sindirim sürekliliğinin azaldığını vurgulamıştık. Bu yüzden kabızlık gibi durumlar belası olabilir. Şunu unutmayacaksınız gebelikle ilgili arkadaşlar. Gebelik döneminde kanama olmamalıdır. Gebelikte olan kanama arkadaşlar çok hayırlı sonuçlar doğurmaz. İlk aylarda ortaya çıkan kanama, özellikle ilk üç ay vurgusu yaparlar. Burada arkadaşlar düşük veya dış gebelik gibi Tehlikeli durumların göstergesi olabilir. Son aylarda, son üç aylık süreçte olan kanamalar ise plasenta ile veya bebek sağlığı ile ilgili problemlerin göstergesi olabilir. Gebelikte birçok şey olacak. Özetle kanama olmamalıdır, aklında kalsın. Şimdi bakalım etkileyen bazı faktörlerden bahsetmiş. Kızamıkçık hastalığı gebeliğin ilk üç ayında geçirilirse ağır hasarlar verebilir. Evet doğru. Kızamıkçık videosunda daha önce anlatmıştım arkadaşlar. Gebeliğin ilk üç ayında geçirildiğinde bebek sağlığında olumsuz sonuçlar doğuran, bebeği kızamıkçık sendromuyla dünyaya getiren hastalıktı kızamıkçık hastalığı arkadaşlar. Eğer sana gebeliğin ilk üç ayında geçirilirse bebek sağlığını olumsuz yönden etkileyen döküntülü hastalık diye sorarsa kızamıkçığı zaten yapıştırman gerekiyordu. B şıkkına geçelim. Kanda bilirubin birikmesi diyabet hastalığına dağıt diyorsunuz. Bu yanlış arkadaşım. Bir kere cevabı direkt bulduk. B şıkkı cevabımız. Neden? Şimdi sana bir kodlama yaptırıyordum değil mi? Alayım getireyim buraya. Bir kere ben sana hepatit dediğimde arkadaşım Türkçe mealiyle sarılık demen gerekiyor. Sarılık demekmiş. Ve arkadaşlar hepatit özellikle karaciğer organını iltihaplandırır. Karaciğer organını iltihaplandırıyormuş. Ve kanda safra dediğimiz bilirubin birikiyormuş. Hepatitin A'sı, B'si, C'si, D'si, E'si vardır. Ama senin için A ile B önemli. Hepatit A'ya basit sarılık diyecekler. Hepatit B'ye ağır sarılık diyecekler. Hepatit A'nın da hepatit B'nin de arkadaşlar aşı takviminde aşısı vardır. Ve hepatit B takvimdeki ilk aşıdır arkadaşım. Ağır sarılık olarak ifade edilmektedir. Burada bilirubin demiş, diyabet demiş. O zaman gelelim diyabeti de oradan çekelim. Diyabet de çekelim buraya bakalım. Diyabette de bir kodlama öğretiyordum. Diyabeti gördüğümde arkadaşım Türkçe mealiyle aklına şeker hastalığı gelecekti. Evet. Peki hangi organı etkiler diye bir soru sorarsa pankreas organı diyecektim. Pankreas organını etkiler ve bunda da arkadaşlar insülin bilirubin birikecekti. Bunda da insülin hormonundaki yetersizlik söz konusu veya kanda şeker birikimi diyecekler. Diyabet bela bir durumdur. Bunun arkadaşlar tip bir ve tip ikisi vardır. Tip bir bebeklerde ve çocuklarda görülen beter halidir. Muhtemelen ömür boyu bunun sıkıntısını çekecek arkadaşlar. Beteri budur. Tip iki ise arkadaşlar toplumda bu yetişkinlerde, orta yaş grubunda, yaşlılarda gördüğümüz şeker hastalığıdır. Açlık kan testi veya tokluk kan testi yaparlar, şekerini hesaplarlar. Unutmayınız. Cevap B'ymiş ama diğerlerini okumadan geçmeyelim. Demir mineral eksikliğinde anemi ortaya çıkabilir. Evet. Demir sorusu arkadaşlarım sınav sorusu olarak karşımıza geldi. Gebelik diyetiyle karşılanamayan muhakkak takviye edilmesi önerilen dört on iki aylık bebeklere demir takviyesini, on üç yirmi dört aylık anemisi olan bebeklere de demir tedavisini önerdiğimiz bir mineraldir arkadaşlar demir. Sadece anemiyle kalmayacak, çocuğun motor koordinasyon, dikkat koordinasyon eksikliklerine de sebep olacaktır. Bunu da unutmayınız, aklınızda kalsın. Doğru bir ifade bizim için.
Gebelik zehirlenmesine evet preeklampsi ismini veriyoruz. Aklınıza tabir olarak kalsın, tanım olarak kalsın. Gebelik zehirlenmesi durumları da arkadaşlar annenin idrarında proteine falan rastlanıyor. Bu durumlarda gebelik zehirlenmesinden bahsedebiliriz ve hemen tedbir alınması gereken bir durumdur. Annenin ideal gebelik yaş aralığı yirmi otuz beş yaş demiş. Kimi kaynak on sekiz otuz beş alabilir. Kimi kaynak on dokuz otuz dört alabilir. Ben genel geçer kabul göreni yazıyorum. yirmi otuz beş yaş aralığını yazıyorum. on sekiz yaş altı gebeliklerin riskli olduğunu ve adolesan gebelik olarak bilindiğini unutmayın. otuz beş yaştan sonra da gebeliğin risk aldığını yine unutmayınız arkadaşlar. Soruda B şıkkı doğru cevaptı. Bilirubin bir kere hepatitle alakalıdır. Diyabette benim için insülin vurgusu yapmalıydı. Umarım bu çalışma sizler için faydalı olur. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Shopier'den arkadaşlar derleme kitapçıklarıma ve konu anlatımı kitaplarıma ulaşabilirsiniz. İyi günler.